Merhaba arkadaşlar, Ceyda bugün Barbie'yi parka götürüyor. Hadi bakalım Ceyda, parka doğru gidelim. Bakalım Barbie bugün parkta neler yapacak? Evet, Ceyda ile Barbie parka gittiler. Kaydıracak mısın Barbie'yi? Hadi kaydır bakalım. Barbie şimdi kaydıraktan kayacak. Hoppa. Düştü Barbie, yakala koş. Koş yakala Barbie'yi. Şimdi de Ceyda kayıyor. Hadi şimdi de diğerinden kaydıralım. Barbie çıkıyor mu merdivenlerden? Göster bakalım nasıl çıkıyor Barbie. Barbie kay. Buradan kaydır Ceyda. Getir buradan kaydıralım. Barbie şimdi bu kaydıraktan kayacak. Hadi oturtur. Hadi kaydır.
Ayıp. Biraz.
Hadi 1, 2, 3. Barbie kayıyor. Kaydı.
Ne?
<laughs>
Anne işte.
Evet ıslak. Hadi gel salıncakta sallayalım Barbie. Bindirdin mi? Barbie şimdi salıncakta sallanacak. Hadi salla bakalım. Çok hızlı sallama düşmesin, tamam mı? Yavaş yavaş salla. Ceyda Barbie'yi sallıyor. <laughs> Yavaş salla yavaş. Ha? Barbie sallanıyor. Dur dur bakalım. Barbie yatmış. Hadi gel tatravalliye bindirelim şimdi.
Tamam.
Bugün Barbie parkta eğleniyor Ceyda ile birlikte. Bindirdin mi? Bakalım oturdu mu?
Ben oturmuyor.
Oturmuyor mu?
Evet.
Tuttur. Kaldır.
Ay.
Hayır, düşüyor Barbie.
Düşüyor.
Bak böyle. Hı, oturdu. Evet, bir tarafta Ceyda, bir tarafta Barbie.
Tamam arkadaşlar.
Eğleniyor musun?
Evet. Şimdi da
Şimdi sırada ne var?
burada da var.
Hadi Barbie kaydırağa binsin o zaman. Kaysın. Merdivenlerden çıkart Barbie'yi. Çıkart. Barbie çıksın merdivenlerden. Barbie merdivenlerden çıkıyor.
Hangi renkten kayacak?
Ben ne diyeceğim?
Kırmızıdan mı?
Evet.
Hadi kaysın bakalım. Bir taraftan sen kay, bir taraftan Barbie kaysın.
Tamam.
Hadi. Ceyda Barbie ile beraber kayacak şimdi. Hadi. Otur, otur. Oturarak kayın. Yatma.
Yok, bak.
Hadi. Beraber mi kayacaksınız? Hadi beraber kayın.
Bir.
2, 3. Barbie kaydı. Barbie gitti. Barbie ağlıyor, düştü. Sarıl hemen Barbie'ye. Hadi gel Barbie burada yürüsün bakalım. Getir bak Ceyda. Burada yürüsün hadi Barbie. Dur dur, öyle değil, öyle değil. Ayaklarıyla. Hadi bana doğru getir bakayım. Barbie yürüyor. Şimdi Barbie tekrar kayacak. Hadi kaydır bakalım Barbie'yi. Barbie Ceyda ile birlikte merdivenlerden çıkıyor. Hadi buradan kayın. Hadi bu sefer de buradan beraber kayın. Ama bu sefer düşmeyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi 1, 2, 3.
3.
Barbie şimdi yattı, kayacak. Beraber kaydılar Ceyda'yla.
Bakın.
Barbie kaymayı çok sevdi. Tekrar tekrar kayıyor. Hadi koy buraya, tekrar kaysın. Düşer oradan Barbie. Hadi koy Barbie'yi kaysın. Bu sefer oturtur bakayım. Oturarak kaysın Barbie. Aa, düşecek Barbie şimdi.
Bip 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 bip.
<laughs> Hadi kaydır.
Yapıştırdım.
Barbie şimdi kayacak arkadaşlar.
Ben yapıştıracağım.
Ha?
Yapıştırdım.
Hadi kayın bakalım.
Yapıştırdım hatta.
Tamam. Hadi 1, 2, 3.
2, 1, 3.
3. Hadi başlayın. Hadi şimdi beraber salıncağa binin. Hadi gel.
Ben sancak.
Evet, Ceyda salıncağa bindi. Şimdi Barbie'yi de kucağına alacak. Barbie de böyle otursun.
Ay düşüyor.
Ceyda Barbie ile beraber bindi salıncağa. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, Ceyda ile Barbie hazır. Şimdi uçacaklar.
Anne, düştü sana.
Hızlı mı sallayayım? Ceyda Barbie ile beraber sallanıyor.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Ceyda ile Barbie parkta oynamaya devam ediyorlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yukarı aşağı, yukarı.
Hoşça